Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Hunger Games'in dörttü değil mi? Evet, galiba dört. Ee, dördüncü bölümüne hoş geldiniz.
Dört.
Yanımda Eren var. İlk defa Hunger Games oynayacak Eren de. Selam.
Selam. Bu benim en skinim bu arada.
Evet.
Haberiniz olsun dedim. Lan.
Ben koşamıyorum.
Niye?
Tahta kılıç. Iron kılıç, iron kılıç, iron kılıç.
Uh.
Iron kılıç gitti. Eren Hyperdex yanında.
Neredesin? Neredesin?
Arkandayım ben.
Ha?
Arkandayım.
Tamam hadi gel. Gel çabuk gel. Beni takip et.
Ben insan öldürüyorum.
Tamam ben de yardım ediyorum. <laughs> Bu çocuğu öldürek.
Bak kimi öldürüyorum. Hyperdex. Belki gençler hatırlarsınız.
Sen kimsin be?
Gençler hatırlar.
Aynen. Gel buraya lan. Sen. Ya bence onu öldürmek şimdi.
Ben öldüreceğim.
Yazık. Basayım mı seni? Okun var mı ya?
Ben öldürdüm.
İyi. Dur kanka sana item atayım.
Oo.
Al. Al al al.
Oo yeah.
Al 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 al. Al bir şunu al. Okun var mı hiç?
Yok vallahi.
Aa, arkadan adam geldi.
Ne ne ne? <laughs>
Öldürdüm tamam sonra.
Iron kılıcı versene.
Ah.
Of. Heyecanlandım bir an. Dedim ne oluyor?
Dedim. <laughs>
Dedim aman tanrım dedim anam.
Şu da var.
Bu ne?
Abi bir tane daha iron kılıç.
Yo Eren.
Yedek.
Ben çöp değilim.
<laughs> Abi de şunu al. Bu çok önemli senin için.
Yo ben çöp değilim.
Alamadın ama tohumu.
Ben çöp değilim.
Hadi, hadi gel gidelim. Takip et beni.
Bir dakika dur.
Chest'i boşalttın mı? Boşalttım.
Hiçbir şey yoktu ki zaten.
Gel. Şey almıştık zaten.
Evet gençler, hatırlayan hatırlar, şu Hyperdex'i öldürdüm. Çok mutluyum açıkçası.
I kill. <laughs>
<laughs>
Geliyor mu?
Gel gel.
Aa ev. Eve gidelim.
Tamam dur. Ha, ben de oraya gidiyordum zaten ya.
Hmm. Öh. Buradan okyanusa selamlar. <laughs>
<laughs> Aynen. <laughs> Okyanus sana selamlar var. <laughs>
Okyanus kim diye sorarsanız zaten Diversity'nin aynen.
Benim kardeşim. İlk bölümünde veya ikinci bölümünde belli olmuştur.
İlk bölüm. Ne diyor lan burada? Clearly bed. Kanka burada bir tane yatak buldum. Çift kişilik.
Yeah, tam bizlik.
He aynen. Şikayet bir ne falan. <laughs>
<laughs> Geliyor, evlerde chest arayalım.
<laughs> O evde yok ya. Ben bu evdekini topladım. Ay demir bot var istiyorsan.
Bende de var.
Chest!
Oha, aha, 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 zenginlik, zenginlik.
<laughs> Ender incisini ben aldım.
Bana ne? Eren.
Efendim?
Al kanka.
Yeah! Adam kendine demiri alıyor, bana şey atıyor ya. Ben senin var ya full demir set olurdum.
Ne? Evet, o yüzden vermiyorum.
Demiri verseydin.
<laughs> Sen bana pantolonu ver, ben sana şey vereyim.
<laughs>
Şaka yapıyorum.
Hayır.
Şaka, şaka.
<laughs> Hayır zaten direkt.
Chestplate daha önemli. Chestplate daha önemli zaten.
<laughs> Hadi gidelim.
Neredesin?
<clears throat> Cam kırdım. Kıramadım. Selam yakışıklı.
Oh yeah.
<laughs> Hadi gidelim. Geliyor mu? Gelsene.
Geliyorum ya.
Zıpla. Zıpla. Aha orada adam var sanki. Shift'e bastı az önce. Aa düştüm. Yokmuş adam bu arada.
Small.
Aa, hayır. Canım gidiyor. Kim vurdu? Sen mi vurdun?
Kimse vurmadı. Kimse vurmadı. Sen düştün.
Olabilir. <laughs> Ama sen lag'a girdim, iki kere düştüm, iki kere canım gitti. <laughs> Geliyor mu?
Ya yavaş yürü. Çok öndesin.
<laughs> Zıpla. Aa kanka bak ben eğer chest plate'i bana atarsan ben de sana bunu atarım.
O neymiş? Oo, çok güzel.
Ender incisi.
Ama hayır.
<laughs> Dırırı. Dırırırırı. Püh. Kanka arkada postlayacağım seni.
Vallahi vururum ha.
Elle vurdum onu ben. Elle vurdum abi. Kaç kaç. Hem de iki tane ender incim var.
Eren bekle bekle Eren. Eren çok öndesin.
Tabii ki. Dırın, dırın. Gizli gizli izliyorum seni. Göremi, gör, beni göremezsin.
Eren sana saldırıyorlar.
Aa! Kim saldırıyor? Sen misin? Neyse.
Dur.
Aa ne vuruyor? Aha orada bir şey buldum. Double chest.
Ana.
Boş.
Boş mu?
Aa boş değilmiş lan. Şunları alalım. Tamam. Bir şey yok ya önemli.
Bana iyi.
Şey var. Ee, deri ceket geldi. Başka yok bir şey.
La. Yapma. Oğlum sıkıştım.
Neyse hadi gidelim.
Abi double chest'te insan güzel bir şey bekler ya.
Ben, bence orayı boşaltmışlardı.
Olabilir. Üç tane demir kılıcım oldu lan. Zenginim.
Şurada adam gördüm galiba.
Nerede nerede?
Şurada ileride.
Ö- evlere gidelim. O, o evlere gittik mi biz ya?
Gitmedik.
Hı, o zaman gidelim. Eğer Hunger Games olmasak ben bu evi kiralardım falan.
Aha deathmatch.
Aha deathmatch.
Kanka. Video geldi.
Dur son anda eve so- son anda eve girip chest arayacağım ve ne oldu?
Kanka video. Kanka. Vur vur.
Hayır. Allah kahretsin.
İnsanlara vur.
Dur. Şöyle gideyim. Dur. Ş- ş- bekle bir yere ışınlanmam lazım. Vur vur. Abi şu an var ya çok kötüyüm.
Oh yeah, ben kazanacağım her türlü.
Sen bize mi bakıyorsun?
Of.
Hey! Yapma.
Kazandım. I won.
İkinci oldum.
I win. I win. Aa! You lost, you lost, you lost. Ezik, ezik, ezik.
Kanka gel şunu gösterek. Gel.
Ezik, ezik.
Gel, gel kanka şunu gö- gösterek.
Ha evet dur. Videoyu da
Ama şarkıyı söylemek. Copyright olur.
copyright. Tamam.
Hı.
Video ikinci.
Telif hakkı bize patlar.
Evet. Tekrar kazandım arkadaşlar. Bu sefer yanımda Eren de vardı. Güzeldi ama Eren benim sayemde ikinci oldu.
As
Bunu herkes gördü arkadaşlar. Videoda kanıt.
ne? Ben oraya düşmeseydim ben yenerdim ki seni.
Hayır.
Yenerdim.
Yenemezdin.
Kesinlikle.
Oha.
Yenerdim abi. Kabul et.
Yenemezdin. Ama ben yendim.
Yenerdim abi, kabul et. Evet sen yendin ama kabul et. <laughs>
Yürü.
Bak F bir ve F sekize bas buraya geldiğinde.
Evet arkadaşlar. Eren çık oradan. F bir.
F bir ve F sekize bas.
Ya çık. Oğlum çık. Heh. Evet arkadaşlar.
F bire ve F sekize bas.
Dırırın. Dı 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 dı. Evet şu anda Eren'i izliyoruz. Hadi bakalım.
<laughs>
Hey!
Hayır.
Görüşürüz Eren.
<laughs> Uçabileceğimi inanamıyordum.
Evet arkadaşlar.
Öldüm.
Evet arkadaşlar.
Neyse.
Bir Hunger Games videosunda daha beraberdik.
Görüşürüz.
Herkese hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.